Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Memleket günleri nasıl geçiyor? Özledik mi memleketi?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Tabii ki çok iyi geçiyor. Yani memleket bir başka bir şeydir. Çok iyi geçiyor, iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Elimize geldikçe sizin gibi kıymetli dostlarımızı ziyarette bulunmaya çalışıyoruz. Şükürler olsun, her şey yolunda, memleketimizi özledik ve geldik.
Evet. Tabii yıllar sonra memlekete gelmek 6 yıl oldu değil mi herhalde?
Evet, en son 6 yıl önce gelmiştim. Ben normalde sık geliyorum da bu aralar tabii olmadı, nasip olmadı. Tabii ki çok özlüyorum, çok özlediğim için biraz insan bir <laughs> şey oluyor, ara verince özlüyor, bayağı bir özlüyor. Dolayısıyla çok mutluyum memleketime geldiğim için.
Evet.
Çok iyi yerlere geldik. Hem derneğimiz olarak hem Iğdır adına gerçekten güzel şeyler yapıyoruz, yapmaya da devam ediyoruz. Nerede bir yardımlaşma, nerede bir dayanışma olursa biz orada olmaya çalışıyoruz. Elimize geldikçe herkese, bütün hemşehrilerimize dokunmaya çalışıyoruz. Bulunmaya çalışıyoruz. Çok iyi yöndeyiz. Tabii ki ben burada bütün üyelerime teşekkür ediyorum. Üyeler olmasa dernek olmaz. Dernek olmasa federasyon olmaz.
Evet.
Yani başrol üyelerdir. Üyelerimiz de sağ olsun. Tabii ki biz böyle güzel şeyler yapıyoruz derneğimiz olarak. Ama tabii arkamızda bir güç var. Gücümüz de üyelerimizdir. Her anlamda maddi manevi bizi yalnız bırakmayan bir gücümüz var. Bir üyelerimiz var. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten üyeler çok önemli. Onların sayesinde de biliyorsunuz federasyon, iki federasyonun kurucu üyesiyiz. Hem İstanbul Iğdır Dernekler Federasyonu hem Marmara Iğdır Dernekler Federasyonu'nun kurucu üyelerindeyiz. Ben ayrıca Marmara Iğdırlar Dernekler Federasyonu'nun Başkanı Sayın Nihat Yıldırım'ın da yardımcısıyım, başkan yardımcısıyım. Iğdır için gerçekten milletimiz için yapıyoruz. Yani görünüyor zaten, sosyal medyada da paylaşıyoruz. Çok şükür her şey yolunda ve inşallah da böyle güzel daha üstüne koyarak devam edeceğiz inşallah. Biz yönetimimiz olarak yönetimimizin çabalarını yaptığı ziyaretler, yaptığı işleri görünce üyelerimizin neredeyse %70'i, %80'i artık inandı ve yanımızda olmaya çalıştı. Olmaya da çalışıyorlar. Özellikle maddi yönünde her zaman bir yardım çağrısı yaptığımızda, bir ihtiyaç sahibinin ihtiyacının çağrısını yaptığımız zaman cevapsız kalmıyorlar. Bu da nedir? İnanmaktır. Yani onlar bizden inandılar bu işin, çünkü biz 5-6 yıllık bir federasyonuz.
Güzel şeyler yaptığın zaman üyeler inanın kendisi geliyorlar zaten. İnanan da inanmayanlar da geliyorlar. O konuda çok iyi bir durumdayız. Allah bozmasın gerçekten.
Evet başkanım, memlekete geldik. Gerçekten 6 yıl sonra peki memleket nasıl, değişik oldu mu ve akrabaların size yaklaşımı, tabii burada <laughs> misafirperverlikler bir ön planda ama herhalde bu sen de nasibini almışsın bu misafirperverliklerden.
Vallahi memleket tabii ki Iğdır'ımız her gün gelişiyor, gelişmekte. Çok güzel olmuş Iğdır'ımız. Ben herkese, bütün hemşehrilerime burada sesleniyorum, bütün Iğdırlara. Yani ne olursa olun, hani yılda bir gelmeye çalışın en azından. Gelin. Ben burada tabii akrabalarım, yani millet gerçekten çok mahcup oldum. Beni çok iyi karşıladılar. Akrabalarıma özellikle teşekkür ediyorum. Gerçekten elden ele kaçırıyorlar diyebilirim.
<laughs> Evet.
O kadar seviyorlar sağ olsun. Ben de onları çok seviyorum. Bunlar güzel şeyler. Bizim yanımızda kalacak şeyler bunlardır gerçekten.
Evet.
Sevgi, saygı, duyarlılık çok önemlidir. Hamdolsun biz de elimize geldikçe akrabalarımızı, milletimizi soruyoruz. İyi gününde, kötü gününde yanında olmaya çalışıyoruz. Ha dediğim gibi memleketimize gerçekten sahip çıkmamız gerekiyor. Bulunmamız gerekiyor. Veya sizin gibi medyacıların da gerçekten sahip çıkmak lazım. Çünkü siz olmasanız biz burada sesimizi kimseye duyuramayız.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Allah eksikliğinizi vermesin.
Amin.
Biz de tabii ki her zaman yanınızdayız, arkanızdayız.
Teşekkür ederim.
Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok iyi karşıladılar. Bütün akrabalarıma, bütün hemşerilerime, herkese çok teşekkür ediyorum. Çok özleyeceğim inşallah. Ben yine seneye geleceğim artık.
Artık her sene gelirsin değil mi başkanım?
İnşallah Allah kısmet ederse, bir mani keder olmazsa artık her sene gelmeyi düşünüyorum. Her zaman geleceğim inşallah. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle akrabalarıma, hemşerilerime, size Sayın Kemal Çakmak, beni ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Çok.
Sizi de unutmayacağız inşallah.
İnşallah.
Aynen.
Evet, röportaj isteğimizi geri çevirmeyen Murat Korkunç Başkanımıza teşekkür ederiz. Allah yolunu açık etsin. O da cumartesi gidiyor. İnşallah görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Teşekkürler. Sağ olun. Herkese tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.